Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu 12 Sky 2 Reborn'a başladık. Ben de Pars kavminden giriş yaptım. Oynamak isteyenler varsa oynarız. Ben yanlışlıkla Kama'nın becerilerini açtım. Alan skillini açmışım bir de mal gibi. Bunu sıfırlayabiliyor muyuz lan? Tabi şey olmadan sıfırlayamıyoruz. Eşekliğimden. Neyse gidip kasılayım. Hasar artışı eksi 100 diyor. Hasar artışı 500. Allah Allah. Bu kadar hasar 500 hasar arttıracak mı ya? Bu yüzdelik mi acaba? Neyse anlarız şimdi. Şimdi günlük görevler var. Ya görev dediğim şey burada günlük giriş ödülü diye bir şey var. Tıkladım bakayım ne verdi? Platin verdi. Güzel, bunun parası vardır illaki. Sağ altta da oto iksir var. Yani bakayım bu şey yapmadan da para yatırmadan da kullanılabilecek mi? Şimdi anlarız, herhangi bir slota da alayım. Ya bunlar değil. Burada bir tane ağaç şebeği var. Ulan bu da 1-1 vuruyor şimdi yani. Bunun vurduğu da ne ki ya? Fiyat analizi daha yapmadım. Oyunu anlama evresindeyim. Dükkandaki itemlere de açıkçası pek bakmadım. Kostümler var. Paranın fiyatına da bakacağım. Bayağı oyuncusu var. Server full gözüküyor. Mouse sesinden <laughs> rahatsız olursanız söyleyin. Bu arada potu otomatik basıyor. Otopot bedava. Çok sevindim. Ama oto avlanmaya niye süre tükendi yazıyor onu anlamadım. Neyse onları bir sonra araştırırız ya. 45 statü verdi. Güzel, 8 levelin palasını verdi. Gidip pala becerileri alacağım. Hemen base attık. Hareket hızını şimdi almayacağım. Çünkü hareket hızına bastığım zaman bu koşuştan daha yavaş koşuyor. Anlam veremediğim şekilde. Tavan hareket hızını yükseltmişler karakterlerin. Şimdi uzuncu bu muydu bakalım. Bu değil. Tamam, buydu. Şunu alacağım, şunu alacağım. Şunu alacağım ama kullanmayacağım. Buna şimdilik gerek yok. Zaten yeterli beceri puanım yok. Şimdi bunu alıyorum. Q'ya koydum. Alan yeteneği de R'ye koydum. Ama kasılma alanına gidelim. Şimdi goblinler siyah olduğu için daha fazla ilerleyeceğim. Hala bu oto avı anlamadım ya. Acaba item şeysinde mi var? İtem molda. Oyun güzel gözüküyor. Biraz daha ilerleyeyim bakalım. Bunun fiyatı acaba ne kadar ya?
Kola içiyorum da çok gürültü geliyor mu bilmiyorum size. Şöyle ilerleyelim. Bu Pars kavminin de haritasını çok bilmiyorum açıkçası. Buranın en güçlü slotlarına gideceğim. Heh, geleceği gören kadın. Ben bunu Q'ya almadım. Ha, ben W'ya almışım. Şimdi beceri efektini açalım. Biraz efekt görelim. Bu beni tekler mi? 90 vuruyor. 2 katı 180 herhalde pot bastığı sürece teklemez. Şimdi bunu keseyim bakalım. Geliyorum. Evet. Son canlarına geldik. Bakalım güzel bir şey atacak mı? Evet, Ender bir şey attı. Güzel, 20'lik eldiven atmış. Şimdi ilerleyelim. Bir tane daha bulayım bakalım. Şuna bir kese atalım ya. 15 levelin zırhı geldi. Vallahi 31 defans veriyor. Bakalım ne kadar oyuncusu var. Bunu da E'ye alayım. Botu zaten otomatik basıyor. O açıdan cidden iyi. Çok beğendim. Öbür türlü bir tane item alıyorduk. Onunla otopot basıyordu Kalabaş diye. Şimdi oyun daha rahat olmuş. Daha kolay olmuş. Burada anlamadığım sınıf sistemi ne? Ben bunu hasar artı 1000 diyorum. Onayla diyorum. Sınıf uygun değil diyor. Şimdi bize düşen itemler. Ha, ulan geneli bize düşmüş lan. Çok iyi. Ayakkabıyı giy, bunu giy. Adam da hareket hızını kullanmıyor. Burada bir tane daha var. Hemen şuna saldırmaya başlayayım. Şu uzun mızrağı yükselteyim. Belli bir levele kadar zaten şu tür bossları keseceğim. Evet, az kaldı. Şunları yere atayım ya. 3-5 altın için birbirimizi yemeyelim. İleride daha önemli paralara şey yaparız. Keşke item karşılaştırma olsaydı ya oyunda. Mesela bunu e-Siro'da yapmışlardı. Şunu da at. Kama zaten kullanmıyorum. Bu olabilir. Tamam, bu şekilde devam. Ha. Şunu bir takayım. Herhalde bu full zindelik vermiş. Gram hasar veremiyor bu adam.
Oyun akıcı. Ya önceki oyunda Windows 10'da sıkıntı vardı. Lan bütün itemleri de bana atıyor. Windows 10'da sıkıntı vardı. O yüzden oyuna girilmiyordu. Bütün oyuncularını kaybettiler. Öyle bir sıkıntı oldu. Onu da düzeltmeye çalışmadılar. Ve bayağı oyuncu kaybettiler bu şekilde. Ben tüm bossları göstermeyeyim. 25 levelde görüşürüz. Ha, bir de şeyi söyleyeyim. Ha, çok oyuncu kaybettiler. Oyuna girmek için ekstra program indiriyordum. Tarih saati ayarlıyor. Ondan sonra Windows 10 sürümünü geri alıyordum. Ya oyun oynamaya değmezdi açıkçası. Şimdi de pek değeceğini düşünmüyorum ama bir girdik bir yola, bakalım ne olacak. 25 levelde görüşürüz. Bir de bundan ne düşecek bakalım. Nadir bir şeyler düşse yüzük düştü. Yüzüğü takarız. Güzel. 25 levelde görüşürüz. Ya şimdi ben karakol savaşına geldim. 30 level oldum. Ama elinde nadir olan insanlar var. Büyük ihtimalle hani ortalama 5. seviye yazıyor galiba. Onu anlamadım ya. Benim astigmatım var, algılayamıyorum. Savaşa geldim. Bayağı da kalabalık ya. Bayağı da keyifli gözüküyor. Bakalım birilerini kesebilecek miyim acaba? Buraları editlerim herhalde ya. Şimdi savaş kapıları şey olsun. Tekrar giriş yaparım. Ya ben buradan pek bir CP toplayabileceğimi zannetmiyorum. Ya şimdi video ortalama 20 dakika olacak. Ya biraz uzun olacak. Aslında 10 dakikada bırakmayı düşünüyordum da. Çok girip böyle boş konuşuyorum. Çok gereksiz konuşuyorum. Farkındayım. Ha, bu pelerini çıkar. Ha, bu kostüm giymiş. Şimdi başladı. Şunu bir yenileyim. Şimdi kim kime dalıyorsa dalacağım ya. Adam normal vuruşta 1100 vuruyor ya. Bak bak. Bunlar bot, tamam mı? Adama dalıyorlar. Galiba. Ha kuleyi koruyan tipler. Bana dalmayın. Bana dalmayın. Ha vuruyorum. Vur ağzına. Ay yanlışlıkla skill'e basıyorum. Ben adama hiç vuramıyor muyum ya? Set lazım. Bak saldırı başarısız yazmış. Tekrar deneyeceğim. Şu gelen kekreye dalacağım bakalım. Suya basıyorum ama adamın üstüne yürümüyor. Şimdi burada herhangi birine tıklayayım. Pot da basamıyorum. Ha, pot basıyorum.
Buga girdim. Ha, enter tuşuna basmışım. Ben de niye vuramıyorum diyorum. Bak ıska ıska ıska. Şimdi biri bana arkadan dalacak. Ben şimdi herkese ıskalıyorum. Bu savaşta olmamın ne amacı var? Ha, buna 500-500 vuruyorum. Ama adamlar bayağı işi geliştirmiş. Baksana 2000 vuruyor. 810 saniye kaldı diyor. Neyse ben bitişine kadar bekleyeceğim. Zaten belli ki kimseyi kesemiyorum. Ödülü alacağım. Ödülde görüşürüz. 5 saniyesi falan kaldı. Herhalde bitti. Ne oldu? Level aldım. Ekstra bir bok vermedi sanki. Hiç CP'de alama. Uğraştım uğraştım. Adam kesemedim. Millet çatır çatır adam kesiyordu. Ben de burada bekledim. Olsun, 31 level olduk. Kimseye de hasar vuramadık. Neyse şimdilik videoyu burada bitireyim. Zaten işlerim var. Ha gidip bir de piyasa analizi yapayım ya. Şehre atlarken acaba bir şey veriyor muydu? Neyse bir şehre döneyim. Bakayım 45 levellik nadir itemler falan filan var mı? Fiyatlarına bakayım. Bir de şu eritmenin fiyatına bakacaktım ya. Ne kadara satabilirim diye. Bu ne satıyor? 450k eritme demir. Eritme taşı 300k geç. Eritme altın 1.5'tan. Platin de 2.5-3'ten satarım diye düşünüyorum. 2 sayfa eritme kitaplar. Evet, platin 2.5'tan gidiyormuş. Taş kaçtan acaba? Silah arıyorum kendime. Bu ne? Elmas. Ne yapıyor? Silahın itemin üzerine takılabilir, çeşitli özellikler etkiler diyor. Bunları zamanla öğreniriz zaten. Ekstra başka ne var? Ekstra şu an bir şey yok. Bir sınır geçidine gidip bakacağım. Orada kimler var, neler var. Oyun karışık. Türk yabancı insanları aynı server'a almışlar. O açıdan beğendim. Buradan bir sınır geçidine gideyim. Bayağı da oyuncusu var açıkçası. Aşağıda linki bırakacağım. Videoya like atıp kanala abone olursanız işte serinin 2. 3. 4. belki 5. daha fazla liste şeyi çıkabilir. Yani burası boş. Şimdilik videoyu burada bitireyim. Kısa olsun. Hafiften bir tanıtım videosu olur. Takipte kalın. Ben de buna devam edeyim. Yani parada falan gözüm yok zaten. Benim işim gücüm var. YouTube'dan para kazanmayı da düşünmüyorum açıkçası. O yüzden bir grup olsun. 300-500 abone olsa bile yeter. Yani videoyu izleyen 500-600 kişi, belki 1000 kişi bile yeter bana. Daha fazlasını istemiyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.